Mardin'de en bilinen mitolojik karakterlerden biri olan Şahmeran çeşitli malzemelerle motiflere dökülerek yaşatılıyor.
7 senedir halk eğitim bünyesinde çalışıyorum. İlk önce şapka dikimi kursumuzla başladık. Daha sonra makine nakışları, beyaz diş örmeyi sunmuş meslekle devam ettik. Şimdi de ahşap boyama kursumuzla devam ediyoruz.
Bakır plağı, cam, ayna, altın, gümüş, kumaş ve birçok maddenin üstüne işlenen Şahmeran, şimdi ise yumurta kabuğuyla kontrplağın üzerinde şekillenerek tablo haline getirildi.
Sıfır atık ve geri dönüşümden yola çıkarak böyle bir projeye dahil olduk. Yumurta kabuğundan tablolar yapıyoruz. Yumurta kabuklarımızı temizledikten sonra zarlarını çıkartıp ufak parçalar halinde şu şekilde ahşap tutkalıyla kontoplağımıza yapıştırıyoruz. Daha sonra üzerinden 24 saat geçtikten sonra ahşap tutkalıyla bir kez daha geçiyoruz. 12 saat beklettikten sonra astar boyamızı, beyaz boyamızı vuruyoruz. Ondan sonra tekrar bir 24 saat bekledikten sonra desen çizimimizi yapıyoruz.
Artuklu Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici Sevgi Aktolan tarafından yapılan bu tablolar görenlerin ilgisini çekiyor.
Bir tablonun yapım maliyeti ortalama yani çerçevesiyle beraber kontoplağı boyası ortalama 400-450 civarı. Şahmeran'ı Mardin'de bakıra, cama vesaire aynaya bile işlendi. Biz de bu şekilde yumurta kabuğuyla canlandırmak istedik, hayat vermek istedik. İnşallah umuyoruz da iyi bir şey yapmışızdır.